Dostlar hoş geldiniz. Bu bölümümüzde Pejo 301'in kapısının kilitlenmeme sorunu var. Onunla ilgili bir çalışma yapacağız. Hadi başlayalım. Şimdi dağın başındayız. Yedek parça imkanımız da yok. Bakalım sorunumuzu çözebilecek miyiz? Kitle bak. Aç abi. Kapa abi. Evet, kapadığı zaman bakın böyle kilitlenmiyor. Hadi bir sökelim bakalım. Arkadaşlar bu 301 ilk defa sökeceğiz. Şuralarda bir tane tork kaçtı ta, 15 miydi? Tork 15. Bir tane burada. Bir tane de alt tarafında şurada vidası var. Onları sökeceğiz. Sonrasında bakalım muhtemelen tırnakları vardır. Tırnaklarından ayıracağız dostlar. Bu arada biz atladığımız vidalar var. Kapının şu kilit mekanizmasının orada alt tarafında da şimdi Taha'nın söktüğü yerde iki tane civatası var. Şimdi arkadaşlar şuralarda bakın şöyle tırnakları var. Net gözüküyor mu bilmiyorum. Şimdi çıkarınca net bir şekilde göstereceğim size. Plastik sökme aparatlarıyla da kullanıyorum ki şeye zarar vermesin diye, parçalara zarar vermesin diye. Bu tırnaklarından bakın şurada gözüküyor. Şu tırnaklarından şöyle bastırarak bütün parçalarını çıkarıp sökeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi ilk defa söküyorum. Dolayısıyla bakın hala ortadan tutan bir yerler var. Şunun içinde vidalar var mı? Ben de çok bilmiyorum. Muhtemelen olması lazım. Aynen tıpkı tahmin ettiğim gibi iç tarafında tork ve kafasını onluk tutan vidaları var. Onları sökelim. Evet, tork 30 arkadaşlar. Hep soruyorsunuz. Kendiniz sökmeye niyetlendiğinizde doğal olarak ebatlarını ona göre anahtar kullanmak için satın almanız icap ettiğinde doğal olarak soruyorsunuz. O yüzden şuraya bu 10 lokma alt tarafına da tork 30, diğer en altlarına da 15'ti herhalde yanılmıyorsam anahtar kullanıyoruz dostlar. Bütün mekanizmayı sökünce evet, kapağımız elbette ki yerinden gelmeyecek çünkü arka tarafında çekme kolu var. Onu kurtartalım. Size şöyle göstereyim. Bakın şurada geçmeli bir plastik ak yeri var. Şurada da şöyle çıkardığımız yer var. Onu çıkardığımız zaman kapağımız komple aveyiz yerinden çıktı. Şimdicik arkadaşlar durumu anlayabilmek için kilidimizi aynı tork 30'la söküyoruz. Bakalım ne var ne yok. Teşhis koyabilecek miyiz?
Daha önce de muhtemelen sökülmüş, takılmış dediğim gibi. Evet, çocuk kilidi plastiğini kırılmış. Kırılmış. Dursun bakalım bir. Şöyle alalım. İçine bir bakayım. Cam kızağının tam da şu kısmında bir takozu var. Kilide değiyordu. Şu iki vidayı gevşetip yukarı kaydırdığımız zaman bu takoz yerinden rahatlıkla çıktı. Şurada elektrik bağlantısı var. Elektrik bağlantısını da şu şekilde şöyle yukarı doğru kaldırıp aşağı bastığımız zaman kilit böylelikle yerinden çıktı. Az önce çocuk kilidi mevzusundan bahsetmiştim. Tam da şuradan bir parça kırılmış. Muhtemelen sorun burada. Bir inceleyelim bakalım. Çalışma mantığına göre bir tamir etmeye çalışalım arkadaşlar. Yani anormal olarak ilk bakışta bu arızayı gördüm. Dolayısıyla bakalım çözebilecek miyiz? Şimdi arkadaşlar inceledim. Bunun dışında bir anormal durum göremedim. Şu kırık parçadan bahsediyorum. Bu kırık parçanın dışında bir anormallik göremedim. Yani daha öncesinde sökmediğim için de çok fazla da bir mantık yürütemedim. Çünkü bu çocuk kilidi değil. Başka bir şey. Altında da şöyle lastikimsi bir yapısı var. İçinde bir lastikimsi yapısı var. Dış kısmı sert plastik. İçindeki plastiğe sürtüp birazcık sertlik mi sağlıyor? Aslında çok mantığını da yürütemedim. Şöyle olabilir. Bu tip durumlar sağlam bir kilidi söküp eğer başınıza bir şey gelirse çözemezseniz sağlam bir kilit sökülür. Ondan kopya çekilebilir. Ama şu anda ben bunu onun yerine yapıştırıp tamiratını yapıp o şekilde test edeceğim. Buradaki ince husus içine Japon'u fazla kaçırmamak. Bu arada 520 diye bir Japon elime geçti. İnanılmaz bir mukavemet sağlıyor. Hem de çok hızlı kuruyor. 520, 502 değil. Aklınız olsun. Yani benim hoşuma gitti. Onu kullanabilirsiniz. Evet, birazcık şöyle bir kurusun. Bir sertleşsin.
Dibine pamuk dönsem mi acaba? Pamuk tekniği yapsam mı diye de şöyle ince düşünmüyorum değil. Yerine oturtamaz mıyım bu kez? Çok az dönelim. Şimdi sağlamlığı artırma adına pamuk tekniği kullanacağım. Pamuk tekniğini beni takip edenler bilir. Fazla kaba yapmadan incecik. Çünkü kaba yaparsam yerine oturmayacağını biliyorum. İncecik bir pamuk uygulayacağım ve Japon'la sağlamlığı 2x arttıracağım dostlar. Evet arkadaşlar, şimdi bakın dip kısmına incecik şöyle Japon'u sürdüm ve sağlamlığını iyice bununla takviyeleyeceğiz. Ve bir daha bir deneyeceğiz bakalım arkadaşlar nasıl olacak. Şimdi arkadaşlar WD-40'la çalışan mekanizmanın içine şöyle sıktım. İnşallah da sorunumuzu gidereceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar testini falan da yaptık. Artık parçamızı takıştırabiliriz. Deliği deliğine gelecek şekilde yerine, bakın şu parça ve şu üstteki şu parça deliğine gelmesi lazım. Evet. Hemen cıvatalarını şöyle tutturalım. Normalde alyanın şu kısmıyla sıksak iyi olacak. Lakin bu tarafının fazla güçten dolayı yalama yaptırdım. O yüzden uzun kısmını bir lokma yardımıyla torkunu o şekilde veriyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar bir test edelim. Kitle. Kitli aç. Açıldı. Kitle. Aç. Kitle.
Aç. Evet, şimdi arkadaşlar zaten motor zorluyordu. Böyle jırt diye bir kilitledikten sonra ses çıkarıyordu. Yani kilitlemeye çalışıyordu. Zorlayınca geri bırakıyordu. O ses falan kalmadı. İşlemimiz çok şükür halletmiş olduk dostlar. Hemen toparlayalım. Karanlık çöküyor.
Ondan sonra gayrı başka bir doktora veriyor.
Şimdi arkadaşlar şu lastiklerini de,
Böyle başka bir doktora veriyor.
şu halatın lastiğini de
Hayır ondan sonra diyor bir şey yok.
yerine güzelce yerleştirelim. Bu açma kolunun
Senin aklında olsun kesin
halatının lastiği ses yapmasın diye.
Bak ben mesela
Şimdi şu cam kızağının
üçü de bana
takozunu sökerken göstermemiştim size.
en azından kendi kendime derdim ki adama gönderdim.
Arkadaşlar çok basit. Arka taraftan şöyle yerine oturtuyorsunuz. Ve bir 10 anahtarla sıkıyorsunuz. Bu kadar basit. Evet, bu işleme bu arada ustalar parça değişecek teşhisi koymuşlar. Bakın, değiştirmeden birçok işlem orijinal parçayı tamir ederek gayet de güzel olabiliyor. Yeter ki birazcık araştırın, birazcık takip edin. Hem orijinal parçadan olmuyorsunuz hem de paranızdan olmadığınız gibi işinizde daha güzel yürüdüğünü unutmayın dostlar. Şimdi arkadaşlar buralardan toz alır.
Hyundai'nin şey var. Tucson'u var ya. Onlar çok hoşuma gidiyor.
Dolayısıyla en pratik yöntem
Babamın arkadaşı kocaman arabada bir altı motor var ama. Motor işte.
Ama tamam da herkes şey motor istemez ki yani.
koli bandı.
Ne?
Daha fazlasını istemez mi?
Ya kocaman motor 4x4 ne anladım ki ben ondan o zaman.
Evet arkadaşlar, hava kararıyor. Dolayısıyla yakıştırmaya başlamamız lazım. Bütün yerlerine komple açık yerlerine koli bandıyla yapıştırdım ki toz gitmemesi lazım diye. Bu parçanın bakın şuralarında şu bir geçme kısmı var. Şuraya geçecek şekilde üstten tepeden aşağıya doğru oturtmamız gerekir dostlar. Şöyle. Bu arada halatımızı aynı söktüğümüz gibi takmamız lazım. Şimdi arkadaşlar bakın şu kısmı şöyle gelecek. Kapağı tutar mısın hacı? Heh, tutar mısın kapağı? Kapağımızı tut. Ve şu plastik kısımda Şöyle oturacak şekilde yerine evet iteceğiz dostlar. Birazcık daha bastıracağım ama alan dar. Şimdi arkadaşlar bakın tam bu şekilde yerine oturtturdum. Parlıyor mu? Evet parlıyor.
Ben araştırıyorum öyle şeyleri.
Odaklayamadı mı? Evet arkadaşlar durum bu. Bu şekilde yerine oturttum arkadaşlar. Şimdi kardeşim bir çalış kolu bir çeker misin iç tarafından bir? Ömer. Çek abi. Çek abi. Çek bırak. Tamam. Tamam aç. Tamam bırak. Bırak tamamdır. Evet. Şu ön tarafında da bir geçmeli kısım var. Yukarıdan aşağıya doğru şu arka tarafındaki yerine geçirmeniz gerekir. Onu atlamayın arkadaşlar. Şimdi yukarıdan aşağı malzememizi yerine oturtalım.
Yapıyorlar. YouTube'da falan ben bakıyorum, Adana'da, İstanbul'da, Tokat'ta bir sürü var elektrikli çalışan araba. Normal motoru da yapmışlar. Sadece kasası güzel.
Ya kasa önemli olan işte bizim millet biliyor. İçine bir şey koyma. Kasayı düzgün yap.
Yaptık mı?
Şahini bile BMW yap ver, adam kullanır yani.
Yaptık mı yaptık.
Benim aklımda bir şey var ama şöyle bir çöpe atabileceğim 8-10 bin lira para olsa
Doğru yani o da.
Enişte hoş geldin.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyi misin?
Hayırlı bayramlar. İyi vallahi ya.
Hayırlı bayramlar.
Hayırlı bayramlar. Sağ ol.
Evet, iç tarafı o yukarıdaki bahsettiğim kulağa oturtturmak birazcık zor oldu ama şimdilik sıkıntı yok.
Olduğu zaman 50 lira.
Evet.
Ben bunu hangi
Şöyle vurduğumuz zaman
Alo.
Maliyet onlarda.
bu yerine oturdu. Şimdi burada vidaları vardı.
Şu an 8.30 seni var ya 10.30 gibi
Hemen onları bir sıkalım.
Şeye de gerek yok.
alırız.
Bir tane
Evet arkadaşlar, söktüğümüz vidaları iyice sıkalım. Alt taraftaki torktu.
Yaptım mı ya?
Onu da güzelce sıkalım. Tacım müsaaden olursa yaptık. Evet, denetçimiz geldi arkadaşlar. Elektrik mühendisi. Yapabildin mi diyor. Sabahtan beri tepemde geziyor çakal. Dolayısıyla bak bakalım olmuş mu? Kalite kontrol yap bakalım.
Sevmedim.
Evet, ustamıza beğendiremedik. Onu da sıktık. Evet, kapağımızı da tutamağımızın kapağını da zaten tırnaklı. Şöyle yerine.
Sağ olasın Mehmet kardeşim, sağ olasın.
Hayırlı akşamlar. Şöyle yerine oturttuk arkadaşlar. Evet. Alttaki vidaları da.
Duyamıyorum ya.
Evet arkadaşlar, bir vida alt tarafta, 2, 3 ve
Artık sürekli sürekli geldiği için vücut ona alıştırıyor, yani.
Bir de bazen yanlış hareket yaptığınızda elinize basırlar oluyor ya.
yan tarafta 4 tane vidasını sıktık ve artık teste geçebiliriz.
Kafanıza fırlatıyor tabancalar böyle.
Kitlacım
Ya pişirmeye çalışıyorlar işte.
açılmıyor. Aç.
Kitle. Aç. Kitle. Aç. Kitle, pardon, kitle. Kitle hacım. Kitle.
Şıkır.
Kitledin mi? Hah. Aç. Evet, bir karmaşıklık oldu. Herhangi bir problem yok. Kitli mi şu anda? Tamam, açıyoruz. Bakın arkadaşlar, herhangi bir problem yok. Aç hacım. Aç reis. Hah. Aha, şimdi açılmaz mı oldu? Oyun. Bir daha dene. Kitle hacım. Kitle. Kitliyor musun?
Diyorum.
Bu safhaya kadar geldik.
Ben dedim olmamıştı.
Dur bakalım dostlar. Evet dostlar, maalesef karanlığa kaldık. Bir daha kilidimizi sökmemiz gerekiyor. Olmadı çünkü. Umduğum yerden değilmiş. Bir daha bir incelemek lazım. Ama karanlığa kaldık. Süremiz yetmedi. Bayram bir günde zaten. Dolayısıyla da ustaya yönlendirdim. Ustalar artık baksınlar, muhtemelen parça değiştirmeye gideceklerdir onlar. Her şeyi yapamıyoruz. Zaman yetmiyor, şartlar uygun olmuyor vesaire. En azından iç mekanizmasının nasıl sökülüp takıldığını da böylelikle görmüş oldunuz. Peki dostlar, bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı, sosyal mecralarda paylaşmayı ihmal etmeyin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.